Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Demin videoda kayıtta değilmişim. Daha doğrusu kayıttaymışım da teknik problemden e, üzere video çıkmamış. Yani kayıtta değilmiş. Şimdi şöyle abi, ben buraya buraya yayılacağım ben. Bak burada, burayı mesken tutuyorum ben aga. Buradayım ben abicim. Bir saniye bekle. Şuraya da bakalım. Aa, dava. Bende de dava var. Ne güzel dava. Şu kırmızı binadan hiç haz etmiyorum ya. Aa, Groza mı lan o? Allah'ın kulübesinde Groza bulduk lan. Lan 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 lan. Lan oğlum lan. Bu arada elim e, adam akıllı bir silah tuttuğu için çok sevindim. Aa, M yirmi dört de buldum. E bu oyun bitti abicim. Bankovin abi. E şimdi o kadar da. Ne? Vipex Gold. Bu adam bombacı mülayim çıktı abi. Bu binada adam olma ihtimali çok yüksek. Adam olma ihtimali çok yüksek. Ondan patukta dalacağım. Gözümü karartacağım. Patukta dalacağım. O kadar. Bekle abicim. Abi düşünsene buradan biri karşıma çıkıyor, beni öldürüyor M kırk dokuzda falan. Bir kere öyle bir şey yaşamıştım ama beni öldürmedi işte. Allah kimseye göstermesin. O zaman aa, alanın tam ucundayım abi. Alanın tam ucundayım yani. Cugucucu ne demek siz de bilmiyorsunuz, ben de bilmiyorum, öyle ağzımdan çıkıverdi işte. Klasik Demir Karaduman lafları, ne yapalım biz de. Aa, biri bombe bombeci mülayim. Aa, bombeci mülayim geldi buraya. Baba baba baba. Kim benim yanımda, benim olduğum yerde A U G sıkabilir? Ulan benim Groza'm var. Tamam A U G eyvallah sekmiyorsun ama Groza da hayvan gibi damage veriyor. Kask üst skinimi beğendiniz mi arkadaşlar? Bence de. Allah ya Rabbi ya Resulallah. Eyüzü billahi şeytanirracim bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Lan neredeyse söylüyordum ya.
Oğlum ben camplesem mi lan? Öyle bir şey de aklıma gelmiyor değil yani. Ben var ya kendime en son mucum bebek bebek diye bir yer biliyorum bak. Göstereyim mi size? Bekle abi. Adam olabilir. Adam olabilir. Aa, alan da buraya kapanıyor. E bitti abi oyun. Camper Demir kazandı oyunu. Ya oğlum lan zıplasana ya. Lan amına koyayım. Aha gördüm seni. Öyle öyle orada. Burnumu kaşıyorum sinirden. Spectate edelim abicim. Aynen abi, baygınını kurtarıyor. Evet. Kit basıyor. Ha, şu an spectate ediyorum. Böyle dead play yapıyorum abi. Aynen buradan bana sıkıyor. Bana aim koyuyor. Yuh! Ulan hayvan gibi damage vermişim bir de ya. Yuh ya. Arkadaşlar kanalıma abone olduğunu kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Bir de P P Bizon skin almışım ben. Neyse arkadaşlar görüşürüz, bay bay.